Evet, bursluluk sınavı öncesi güzel bir kesirler testi çözelim dedik. Hemen başlayalım. Soruları fazla e, bekletmeden. Küçükten büyüğe sıralamanın hangisi yanlış diyor. Paylar eşitken paydası küçük olan büyüktür. Bakın payda küçük. Biraz daha büyük. Evet, dokuz on üçten küçüktür ama tam tersini düşüneceğiz. Bu doğru yapılmış. Paylar eşitken paydası küçük olan büyüktür. O zaman bir bölü ikinin en büyük olması lazım. En küçük göstermiş. Direkt yanlış diyoruz. Harçlığının beşte birine kitap, on beşte ikisinde kalem alan bir öğrencinin harçlığını kaçta kaçı kalmıştır? İlk önce bir ne kadarını harcadığına bakıyoruz. Bunları toplamamız gerekiyor. beş ile on beş kaçta eşitlenir? on beşte eşitlenir. üç kere beş on beş, bir kere on beş on beş. üçte buraya genişletiyoruz. üç bölü on beş. Burayı bir ile genişletiyoruz. iki bölü on beş. beş bölü on beş. Demek ki harçlığı on beş parçaymış. Şöyle bölemeyeceğim şimdi ama on beş parçaymış. Bunun beşini yemiş. Ve on beş parçadan beşi giderse kaçta kaçı kalır? on parça kalır. Yani on beş parçanın onu kalır. Şıklara bakıyoruz. Yok. Ee, ne yapacağız? Sadeleştir. İkisi de birler basamağı sıfır ve beş olan sayılar beş ile tam bölünürler. Dolayısıyla hemen beş ile sadeleştirmeyi düşünebiliriz. Onu beşe böl. iki. on beşi beşe böl. üç. Doğru cevap iki bölü üç. Ayşe bir bütünü beş eş parçaya bölmüş, bir parçasını almış. O zaman biz bunu bir bölü beşte gösterebiliriz. Kim bu Ayşe? Ee, Eren on bir parçaya bölüp bir parçasını almış. bir bölü on bir. Hangisi yanlıştır diyor. Bakın paylar eşitken gençler paydası küçük olan büyüktür. O zaman Ayşe daha büyük bir parça almış. Ayşe'nin e, kesri Efe'nin e, özür dilerim. Eren'in kesrinden büyük. Ayşe'nin aldığı parça birim kesri ifade eder. Evet. Bütün e, payı bir olan kesirlere biz birim kesir deriz. Eren'in aldığı parça Ayşe'nin aldığı parçadan küçüktür. Evet. Ayşe ve Eren'in aldığı parçaların büyüklüğü birbirine eşittir. Yalan. yedi tam dört bölü beş kesri yedi ile dört bölü beşin toplamıdır. Bitti. Hangisi yanlıştır demiş. Gördüğünüz üzere bunların hepsi tam sayılı kesir. Bileşik kesir çevirmiş. Ne yapıyorduk? Paydayı aynen yazıyorduk. yedi. altı kere yedi kırk iki diyorduk. Üst taraftaki üçü ekliyorduk. kırk beş doğru. yedi kere dokuz altmış üç. biri ekliyorduk. altmış dört bölü dokuz doğru. sekiz kere yedi elli altı. iki daha elli sekiz bölü yedi doğru. beş kere sekiz kırk, dört daha kırk dört bölü sekiz olacak. Şu dört eklememiş gençler. Yanlış. iki kere beş on, bir daha on bir bölü beş. üç kere dört on iki, üç daha on beş bölü dört olacaktı. yedi kere beş otuz beş, iki daha otuz yedi bölü beş. bir ve üç doğrudur deyip bu soruları da kırk saniyede çözdük.
Şimdi altıya bölündüğü zaman ikiden büyük olması gerekiyormuş. Yazılabilecek en küçük sayı kimdir diyor. on ikiyi yazsanız on ikiyi altıya böldüğünüz zaman iki olur. Eşit olur. Dolayısıyla on ikiden büyük olması lazım. Eşit olmasını istemiyor. on ikiden büyük en küçük doğal sayı on üçtür. Hangisi yanlıştır diyor. Bir tam sayıyla bir kesri karşılaştırırken biz şunu yapıyorduk. yedi, yani verilen bileşik kesri tam sayılı kesre çeviriyorduk. Bakın bu yedi bölü üç demek iki tam bir bölü üç demek. iki diyor. Büyüktür iki tam bir bölü üçten diyor. Yalan söylüyor. Çünkü burada sadece iki var. Bunun bir de kesir kısmı var. Daha büyük yedi bölü üç. sekizi ikiye bölerseniz dörttür. Doğru söylemiş. beşi ikiye bölelim görelim kimmiş. iki tam bir bölü iki demek. Bakın şu tam kısımdı. Şu artık kısım üstte. Payda iki olarak değişmeyecek. üç diyor. Küçüktür iki tam. üçün iki tamla başlayan bir sayıdan küçük olma ihtimali yoktur. Sen de yalan söylüyorsun. E, yalanlar çıktı ortaya. bir ile üçmüş. Bu kadar. Zaman kaybetmeyin. Bulduysan işaretle geç. Şimdi hangisinin söylediği beşten küçüktür? Yine aynı mantık. on bir bölü üç bileşik bir kesir. Tam sayılı kesire çevirip bakacağız ne olduğunu. üç kez var. E, üç tam iki bölü üçtür. Kendisi beşten tabii ki ufaktır. Devranınki e, beşten ufaktır. Direkt karşıma çıktı. Adana'ya koymuş. Şaşırdım. E, buraya yazılabilecek sayılar hangisi doğru verilmiştir? Bir kere gençler bir kesir yazıp şöyle bir eşitlik verdiyse sizden sizin en sevdiğiniz konu olan denk kesir soruyordur. Yani soldaki kesir sağdaki kesirin genişletilmiş veya aynı sayılarla sadeleştirilmiş halidir. üç bölü beş en sade hali. Bunu nasıl anladım? Çünkü üçün ve beşin artık ortak böleni yok. Ardışık tek sayılar zaten aralarında e, e, asaldır ve siz bunu tabirleri pek bilmiyorsunuz ama şöyle söyleyelim. Ortak bölenecekleri bir sayı yoktur bölünebilecekleri. Şıklara deniyoruz. Yıldız on iki olursa bakın üç ile dördü çarpmış olur. Yıldız on iki olursa. O zaman beş kere dört bunun yirmi olması lazım ama on beş demiş olmadı. Mesela yıldız on beş olursa yine yazdım. Bakın üç kere beş beşe on beş olmuş oluyor. Yani o zaman beş kere beş diğer söylediğin yirmi beş olması lazım. Tabii ki yapmış. Aferin. Cevap Bursa. Şimdi bir kesir eğer en sade halinde değilse en sade haline getirerek çok rahat e, bu tarz soruları yapabilirsiniz. Zaten en sade hali bu. Bunu nasıl anladığımı bir daha söyleyeyim. iki ile üç ardışık sayılardır. Arda arda gelen sayılarda en sade halidir. Ortak bölenleri yoktur. E, şimdi şu gözüme çarptı. Bakın beş bölü altıyı getirdim. Bunun karşısına yazdım. üç ile altı arasında bir ilişki görüyorum. Misli ilişkisi. Nasıl misli? üç kere iki misli. O zaman bunun iki kere iki dört olması lazımdı. Yapmamış, beş demiş. Diğerlerinden bir tanesini ispatlayayım denk olduğunu. Bakın iki kere üç altı, üç kere üç dokuz. Bir kesrin diğer bir kesre denk olması için aynı sayılarla çarpılıp bölünmüş olması lazım. Eğer aynı sayılarla çarpılıp bölündüğünü göremiyorsan onu en sade haline getirip bakacaksın. iki bölü üç zaten en sade hali olduğu için öyle bir duruma girmedim. Olsaydı mesela bakın on iki bölü on sekizi verseydi bunu en sade haline getirip diğerleriyle karşılaştıracaktım. Bu yöntemi ve beni unutmayınız gençler. Yukarıdaki isimleri yer alan öğrenciler birinci sütundaki kesirleri genişletilerek ikinci sütuna yazılmıştır. Her, hangi öğrenci hata yapmıştır? Bakın yedi kere üç yirmi bir. O zaman üç kere üç dokuz olacaktı. Aslı direkt hata yapmış. Diğerlerine bakalım. iki çarpı on üç yirmi altıdır. O zaman üç çarpı on üç otuz dokuzdur. bir çarpı on dokuz on dokuzdur. beş çarpı on dokuz doksan beştir. üç çarpı on bir otuz üçtür. beş çarpı on bir elli beştir. Pay ve paydayı aynı sayılarla çarpmak demek genişletmek demektir. Asla aynı sayılarla çarpmamış. Bakıyoruz soldaki kesir en sade hali. Eğer bir kesirin en sade hali olduğunu fark ediyorsanız diğer kesirleri ondan türetin gençler. Kimden? En sade halinden. Burada kimdir o? üç bölü dört. Nasıl anladım? üç ve dört ard arda gelen sayılardır. Ardışık sayılarında ortak bölünebilen sayı, değerleri yoktur. Artık daha fazla ortak bir sayılara bölünemezler. En sade halleridir. Şimdi bakıyoruz, bakın dört kere iki sekiz. O zaman üç kere iki altı. Gene şu üç bölü dördü aldım. Orada karışmasın. on sekizi aldım. üç kere altı on sekiz. dört kere altı yirmi dört. Yani kiminle çarpıldığında bu olur diye düşünüyorsun. O zaman yukarıdaki boşluk altı. Aşağıdaki boşluk yirmi dört. Kimden bakacakmışız? En sade halinden. Aşağıdaki şekillerden hangisinde taranmış kısma karşılık gelen kesir diğerlerinden daha büyüktür? üç, altı, dokuza bölünmüş. İkisi taranmış. üç, altı, dokuza bölünmüş. dördü taranmış. üç, altı, dokuza bölünüp üçü taranmış. Yine üç, altı, dokuza bölünüp beşi taranmış. Paydalar eşitken payı büyük olan büyüktür. Düz mantık düşünecektik. Paylar eşitken payı küçük olan büyüktü. Ters mantık düşünecektik. Cevap Denizli. Şimdi bu sıralama yerine kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Bunlar birim kesir, nasıl anlıyorduk? Payı bir olan kesirler birim kesirdir. Yukarıda bir yazıyor. Payda büyü, küçüldükçe büyüyorlar. Yani o zaman on üç ile yirmi bir arasındaki sayılar kim onlar? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Farklı doğal sayılar dediği için ayrı ayrı alacağız. üç, altı, yedi tane sayı yazılabilir. Küçükten büyüğe dizin demiş. Gördüğünüz üzere paylar eşit. Pay eşit olduğu zaman ters düşüneceğiz. Paydası küçük olan büyüktür. O zaman burada en küçük payda B'de olduğu için en büyük kesir B. Sonra A, buradaki en ufak kesir de C olacaktır. Bu sıralamayı veren yine kendisi C şıkkındaymış. Şimdi biz bu tarz sorulara tersten gitme diyoruz. Parçadan bütüne, bütünden parçaya. Ee, önceki sayıyı yazıp kesiri yapsaydı düz gidecektik. Önce kesir sonra sayı yazmış. Sizlerin bunları anlayabilmesi için ben bunu şekilde anlatmak istiyorum. Bir bütünü varmış. Bunun dörtte üçünü dörde bölüp üçünü tarayarak gösterebiliriz. İşte bu on ikiymiş gençler. Bunların hepsi eş parça olduğuna göre ve üçü de on iki ettiğine göre buradaki bir parça on iki üçe bölünerek bulunabilir. Demek ki her biri dörtmüş. O zaman dört tane parça dört kere dört on altıdır. Bu kadar. Güzel bir çıkartma sorusu. Hiçbir zaman şunu unutmayacağız ki toplama ve çıkartmada payda eşitlenmeden toplama ve çıkarma yapılamaz kesirlerde. on iki ile yirmi dört kaçta eşitlenir diye düşündüğümüzde büyük olan paydaya bakarız demiştik gençler sizlere. yirmi dört yazıyor. yirmi dördün katlarına acaba on iki erişebilecek mi? yirmi dördün ilk katı yirmi dört kere bir yirmi dörttür. on iki kiminle çarparsak yirmi dört olur? iki ile. iki çarpı on deyip şu kesri iki ile genişletiyorum. Asla paydada işlem yapılmaz. Ortak payda yazılır. Pay kısmında işlem yapılır. yirmi eksi on yedi üç bölü yirmi dört. Hatta bu sadeleşirdi. Sadeleştirmeden de şıklara koymuş. Üç arkadaşın yedikleri pasta ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Ee, Ayşe bir bölü sekizini, Furkan dörtte birini, geri kalanı Fatma yemiştir. Şimdi bir pastada ne kadarını yediğini bulmak için ilk önce ne kadarının kaldığını bulmak için ilk önce ne kadarın yenildiğine bakmak lazım. Yenildiğine. Yani Ayşe ile Furkan bu pastanın kaçta kaçını yemişler. Topluyoruz. Pa- kesinlikle kesirlerde toplama ve çıkarmada paydalar eşit olmak zorundadır. Paydada herhangi bir toplama çıkarma işlemi yapılamaz. Paydalar eşitlendikten sonra paylar toplanıp çıkarılır. Büyük olan paydaya bakıyoruz. Bunun katlarına dört yetişebilecek mi? Evet. dördü kiminle çarparsam sekiz olur. iki. Burayı bir ile genişletiyorum. Bir de iki ile genişletiyorum. Yani tüm pasta sekiz parçaymış. Bunun üç parçasını bu ikisi yemiş, Ayşe ile Furkan. O zaman sekiz eksi üç, beş parçası da Fatma'ya kalmıştır. sekiz parçaydı ya. sekizde beş. Doğru cevap Denizli. Gelelim son sorumuza. Ayşe teyzenin pazardan aldığı portakal, mandalina, elmanın toplam kilogramını soruyor. Bunları direkt düz bir kilo, iki kilo, üç kilo dememiş de kesir olarak ifade etmiş. E, bir, iki, üç deseydi toplamayacak mıydık? Evet. E, burada da toplayacağız. Ne yapacaksın da? E, burada toplarken ne yapacağım? Payda işlemek zorundasın. yedi, on dört, yedi. Burada e, iki tanesi aynı zaten. Büyük olan payda on dört gözüküyor. on dördün birinci katı on dörttür. yedi buna yetişebilecek mi? Evet. yedi kiminle çarparsam on dört olur? iki ile.
iki ile genişletiyorum. iki çarpı beş on. iki çarpı yedi on dört. bir çarpı on iki on iki. bir kere on dört on dört. iki kere dört sekiz. iki kere yedi on dört. Asla payda da işlem yapılmaz. Ortak payda yazılır. Payda toplama çıkarma yapılır. on, yirmi iki, otuz. Bu kadar. Bursluluk sınavında herkese başarılar diliyorum. Sizler yaparsınız gençler. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.